Altamente cualificado'dan Residencia temporal por cuenta propia'ya geçiş. Ben BCN Consulting'den Bahadır Özkazanç. Bugün sizlere Altamente cualificado çalışma müsaadesinden Residencia temporal por cuenta propia çalışma müsaadesine geçişle ilgili kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Önce bu bilgileri vermeden önce bu söylemiş olduğum iki kavramın ne anlamlara geldiğini size açıklamak istiyorum öncelikle. Altamente cualificado, nitelikli personel anlamına gelen bir ifadedir. Bu ifade altamente cualificado özelliğini taşıyan bir kişiyi getirtebilmek için şirketin Avrupa Birliği dışı bir ülkeden istekte bulunması gerekir. Şirket Avrupa Birliği dışı bir ülke vatandaşını işe alabilmek için öncelikle bu kişinin, yani işe alınacak olan kişinin altamente cualificado diye adlandırılan nitelikli personel grubuna girmesi gerekiyor. Bunların şartları nelerdir? Üniversite mezunu olmak, alanında uzmanlık sertifikalarına sahip olmak ve çeşitli belgelere, yani kendisini işe alacak olan şirketin vereceği görevle ilgili yeteneklere sahip olmak. Bu nedir mesela? Ek bir mesleği dışında ek bir programdan sertifika almıştır. Şirketin bilmesi gereken bir yabancı dile sahiptir. Bu gibi ek özelliklere sahip olması gerekir bu kişinin. Tabii ki sadece kişinin bu özelliklere sahip olması değil, ayrıca şirketin de bir altamente cualificado ünvanıyla bir kişiyi getirtebilmek için şirketin de bazı özelliklere sahip olması gerekir. Bunlar nedir? <clears throat> Şirkette en az 25 kişinin çalışması gerekir. Şirket getirteceği olan kişiye yılda minimum 44.000 euro maaş vermesi gerekir. Ayrıca kişinin sigorta girişini grup A veya da grup B dediğimiz yüksek kategoriden yapması gerekir. Bu özelliklere ayrıca bir de şirket eğer bu özelliklere sahipse ve yıllık cirosu en az 3 ya da 4 milyon euronun üzerinde olması gerekir. Ve tabii ki bu özelliklerden eğer şirket hepsini karşılayamıyorsa en az 4000-4500 euro, pardon, yılda 44.000 euronun üzerinde maaş vermesi gerekir.
Veyahut da bunu karşılayamıyorsa, örnek veriyorum, tabii minimum bunu karşılamak zorunda ve diğer gereksinimlerden en azından 25 çalışanın olması gerekir ve tabii yeni kurulan şirketler maalesef bu tarz girişimlerde bulunamıyorlar. Çünkü yeni kurulan şirketin yıllık kazanç tablosu ortaya çıkmadığı için maalesef yeni kurulan şirketlerde bir restoran dahi olsa, bir kafeterya dahi olsa, ki restoranlardan örnek verdim. Neden? Uzman, usta aşçı getirtmek isteyen birçok vatandaşımız oluyordu. Ve yeni kurulan şirketlerde maalesef bu durum çok zor ve izin verilmiyor bu yeni kurulan şirketlere. Bir geçmişin olması gerekiyor şirketin. Ondan sonrasında ki belirli bir süre geçtikten sonra kazancına göre, vereceği maaşa göre yabancılar polisi başvuru yapıldığında değerlendirmeye alabiliyor. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz altamente cualificado. Şimdi diğer çalışma müsaadesi tipine gelelim. Residencia por cuenta propia. Yani kişinin kendi yapacağı işle ilgili bir çalışma müsaadesi tipidir. Bunun arasındaki fark nedir? Altamente cualificado bir şirkete bağlı olarak çalışma ile ilgili alınan bir çalışma müsaadesi tipidir. Residencia por cuenta propia ise kişinin kendi yapacağı işle ilgili başvurduğu veyahut da sahip olduğu bir çalışma müsaadesi tipidir. Bir altamente cualificado bir şirkete bağlısınız. Cuenta propia'da bir şirkete bağlı değilsiniz, bağımsızsınız. Şimdi <clears throat> bazı durumlarda altamente cualificado ile gelinip buradan çalışma müsaadesi aldığınız zaman sadece çalışacağınız şirket üzerinden o kartı alabiliyorsunuz. Yani size iş teklifinde bulunup altamente cualificado çalışma müsaadesini edinen şirkete bağlı olarak çalışıyorsunuz. O şirket başvuruyu yapıyor. Onay geldiğinde siz gidiyorsunuz konsolosluğa, vizenizi alıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Oturum kartı işlemleriniz İspanya'da yapılıyor ve İspanya'da oturum kartı işlemleri yapıldıktan sonra sadece ve sadece o şirkete bağlı çalışıyorsunuz. Çünkü o şirket sizin başvurunuzu yapıyor. Ha, şu bir durumda eğer ki şirketle bir süre sonra anlaşamadınız veyahut da dediniz ki ben ya da sizi işten çıkartmak istediler. Bu gibi durumlarda eğer İspanya'da kalmaya devam etmek istiyorsanız tabii ki çıkış öncesinde veyahut da çıkıştan hemen hemen sonra oturum kartınızın değişim başvurusunu yapmanız gerekiyor. İşte burada bahsettiğim Residencia por cuenta propia devreye giriyor.
Şimdi diyelim ki <clears throat> altamente cualificado ile ünvanıyla geldiniz, bir süre çalıştınız ve sonra işten ayrılma kararı aldınız veyahut da işten çıkartıldınız veyahut da çıkartılacaksınız. Bu durumda diğer çalışma müsaadesine geçişin en önemli şartı altamente cualificado oturumu ile bir yılı tamamlamaktır. Öncelikle eğer bir yılı tamamladıysanız o zaman diğer çalışma müsaadesi tipine başvuruda bulunabilirsiniz. Ha, bu başvuru kesin kabul olacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Başvuruyu yapıyorsunuz, ondan sonrasında değerlendirmeye alınıyor ve değerlendirme sonrasında size kabul ettikleri takdirde bir mektup geliyor ve o mektupla, kabul mektubuyla parmak izine gidip altamente cualificado ünvanı olan oturum kartınızı sizden alıyorlar ve onun yerine kartınızın üzerinde Residencia por cuenta propia şeklinde bir ibare yazıyorlar. Bu şekilde kartınız değişmiş oluyor. Tabii bunu değiştirmek için dediğim gibi en az bir yıl altamente cualificado ünvanıyla çalışmanız gerekiyor. Bu altamente cualificado'dan Residencia por cuenta propia'ya geçiş için iki yol vardır. Birincisi, bir limited şirketi veyahut da bir anonim şirketi kurarsınız yapacağınız işle ilgili ve onu hemen kurduktan sonra faaliyet ile ilgili ruhsat almanız gerekir. Onu aldıktan sonra hemen oturum kartı değişim prosedürüne başlayabilirsiniz. Veyahut da serbest çalışan olarak, yani ne oluyor serbest çalışan? Yaptığınız iş karşılığında firmaya ya da kişiye, kurum ya da kuruluşlara fatura kesecek şekilde serbest çalışan olarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Kendinizi hemen sigortalı olarak gösterebilirsiniz. Sigorta girişinizi yapabilirsiniz. Tabii ki firmadan çıkış yapıldıktan sonra hemen SSK'da numaranız olduğu için yine o numarayı kullanarak, sigorta numaranızı kullanarak başka bir statüde, tabii altamente cualificado değil, yani derecesinde değil, başka bir sigorta prim uygulanarak, çünkü altamente cualificado'da uygulanan sigorta primi yüksektir. Ama normal cuenta propia'da daha düşüktür. Yaklaşık olarak 385 euro gibi bir şey ödüyorsun. Tabii en başta başlarken farklı. Daha düşükten başlıyorsunuz. Daha sonrasında bir yıl sonrasında normal seviyesine çıkıyor. Dediğim gibi şirketten ayrıldıktan sonra hemen SSK'ya girişinizi yapıyorsunuz ve ondan sonra fatura kesebilir hale geliyorsunuz ve her yaptığınız işle ilgili fatura kesiyorsunuz ve bu şekilde de başvurabiliyorsunuz. Residencia por cuenta propia çalışma müsaadesine. Demek ki altamente cualificado'dan Residencia por cuenta propia'ya geçiş iki usulle oluyor. Birincisi limited şirketi veyahut da anonim şirketinizi kuruyorsunuz. Hemen ardından tabii ki bunun süreleri çok önemli, kuruluş süreleri. Baktınız ki işten çıkma niyetindesiniz veyahut da çıkartılma süresindesiniz. Hemen şirketinizi kurmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde ve arkasından hemen faaliyet ruhsatınızı belediyeden başvurup almanız gerekiyor. Veyahut da ilgili makamlardan. Faaliyetlerin türüne göre ruhsat başvurusu farklı makamlardan yapılır. Veyahut da çıkışa yakın veyahut da çıkartılmak üzereyken veyahut da siz çıkacakken hemen SSK'nızı kendi dediğim gibi kendi adınıza fatura kesebilecek statüde kaydınızı SSK sigortaya yaptırıp o şekilde çalışmaya başladığınızı göstermeniz gerekiyor. Ve bunlarla ilgili, değişikliklerle ilgili yapacağınız evrakları, topladığınız evrakları hemen ilgili yabancılar ofisine götürüp randevu alıp götürerek veyahut da bizler gibi danışmanlık ofisleri veyahut da avukatlar vasıtasıyla o evraklarınızı sistemden sundurup cevap beklemeniz gerekiyor. Tabii bu cevap beklerken çalışabiliyorsunuz. İşinizi yapabiliyorsunuz. <clears throat> Ve cevap sonucunda olumlu cevap geldiği takdirde size bir mektup geliyor. O mektupla arkasından parmak izi veriliyor. Parmak izinden sonra yeni bir kart alıyorsunuz ve bu kartın üzerinde Residencia por cuenta propia yazıyor arkadaşlar. Bu gerçekten bizlere bugünlerde gelen çok sorulardan, en çok soruların başındaydı. Çünkü şu anda altamente cualificado ünvanıyla çalışan birçok ülke vatandaşı var. Avrupa Birliği dışı birçok ülke vatandaşı var İspanya'da. Ve bu gibi işten çıkartılma veyahut da işten ayrılma gibi durumlarda nasıl ben oturum kartını devam ettirebilirim sorusunu soruyorlardı bizlere ve biz de sizler için bu videoyu hazırlama gereği duyduk. Bundan sonraki videomuz Altamente cualificado'dan Residencia por cuenta ajena. Yine bir şirkette çalışırken altamente cualificado ünvanıyla başka bir şirkette yüksek prim değil de normal prim üzerinden, normal maaş üzerinden geçişi size anlatacağız. Evet, hepinize çok çok teşekkür ediyorum bu videoları izlediğiniz için. Öncelikle bizlere sorularınızı YouTube kanalıyla veyahut da mail yoluyla iletebilirsiniz. Bizler de sizlere bu sorularınıza video ile cevap verebiliriz. Kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Ve tanıdığınız arkadaşlara, videolarımızla alakalı cevap arayan arkadaşlara bizlerin adreslerimizi iletebilirsiniz. Onlar da videoları izleyebilirler. Ve kanalımıza üye olarak ilk videoları sizler izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.